Ben Ayson Karabağ. Yeşilköy'e geldiğinizde bu sahilde yürüyüş yapmadan, bu denizin havasını almadan, balık yemeden gitmeyin. Burada resim çektirmeden, deniz kokusunu almadan gitmeyin. Burada bir resim çektirmeden, bir video çektirmeden gitmeyin.
Balığı mevsimine göre yiyeceksin. İşte lipsos, kalkan, böcek, pavurya, dülger, kılıç, lüfer, palamut, istavrit, hamsi, bu tarz balıklar mesela kalkan mesela. Ondan sonra onu şey yaptıktan sonra çupra balığımız, bunu 4 mevsim temin edilebilen balık. 4 mevsim, bunun mevsimi bitmez. Mesela levrek dediğimiz deniz levreği 4 mevsim bulabilirsiniz. Bunun da her zaman bulunabilir, tavsiye edilen bir balıktır. Yani özellikle insanların en çok tercih ettiği balıktır levrek balığı. Ondan sonra bulduğumuz sarı kanat. Bunun babası lüfer. O lüferin üzerinde bir şey yapıyorlar. Daha olduk sonra kofan olur. Kofan olur. Kofana denizin babasıdır zaten. En güzel balık lüfer balığı. Özellikle sezonunda muhteşem, yani denizin kralı diyelim. Bunu tavsiye ederim. Ondan sonra yani kısacası balık yemek sağlık demek. Balık <laughs> enerji demek ya.
Ben de bir gazeteci olarak imza atıyorum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.